Bahar dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle, Harun ve Bahar sahneleri artsın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı hep birlikte gösterelim. Bahar dizisi son bölümde Bahar ve Harun arasındaki çekim iyice arttı. Büyük bir ihtimal artık Bahar ve Evren aşkı bitmiş olacak. Peki sizce Bahar kimle olmalı? Evren mi yoksa Harun mu? Yorumlarla düşüncelerinizi yazmayı lütfen unutmayın. Naz ise Evren'den hamile değil ama Evren'in bu konuda şüpheleri vardı. Demek ki Evren zamanında Bahar'ı aldatmış oldu. Bahar bu durumu da artık kabullenmeyecek ve ilgisini Harun'a çevirecek. Peki dizimizde başka neler olacak? Bahar dizisinin 58. bölümü izleyicileri yine duygusal bir fırtınanın ortasına sürükleyecek gibi duruyor. Önceki bölümde Umay ve Parla'nın yaşadığı saldırı ve ardından gelen sır perdesi herkesin yüreğini sıkıştırmıştı. Bahar'ın annelik içgüdüsüyle kızlarının sakladığı gerçekleri sezmesi bölümün en çarpıcı anlarından biriydi. Şimdi 58. bölümde bu gerilim iyice yükselecek. Fragmanlardan ve özetlerden anlaşıldığı kadarıyla, Umay ve Parla'nın uğradığı şantaj olayı daha karanlık bir yola sapıyor. Bu iki genç kızın başına gelenler sadece bir saldırı ile sınırlı kalmayacak. Şantajcıların ellerindeki kozlar devreye girecek ve bu durum Bahar'ı korumak ile adaleti aramak arasında bırakacak. Bahar karakteri zaten dizinin omurgası. Demet Evgar'ın canlandırdığı bu güçlü anne figürü, her seferinde izleyiciyi hayran bırakıyor. Onun iç çatışması bu bölümde zirveye çıkacak. Kızlarını kollamak için yasal yollara başvurmak mı, yoksa kendi yöntemleriyle sorunu çözmek mi? Bu ikilem Bahar'ı en ağır sınavından geçirecek. İzlerken onun yüzündeki o derin endişeyi görmek bile yeterli olacak. Bahar'ın kararları sadece ailesini değil tüm çevresini etkileyecek. Örneğin Rengin'in de bu olaya dahil olması muhtemel. Rengin'in abla rolü her zaman destekleyici olsa da bu sefer kendi sınırlarını zorlayacak gibi. Harun'un durumu ise bölümün en merak uyandıran unsurlarından biri. Önceki bölümde ölümle burun buruna gelmişti. Hastane sahneleri zaten dizinin duygusal yükünü artırıyor. Harun'un yaşam mücadelesi Bahar'ı derinden etkileyecek. Oğlunu kurtaran adam olarak, Harun'un kahramanlığı Bahar'ı ona daha da yaklaştıracak. Bu yakınlaşma izleyiciler arasında tartışma yaratacak. Bazıları romantik bir kıvılcım görecek, bazıları ise sadece minnet duygusu olarak yorumlayacak. Harun'un iyileşme süreci yavaş yavaş işlenecek.
Belki bir ameliyat sahnesiyle başlayacak bölüm. Doktorların umut dolu sözleri aileye nefes aldıracak ama tehlike hala kapıda. Harun'un gözlerini açtığı o an Bahar'ın gözyaşlarını dökeceği kesin. Bu sahneler, dizinin melodrama olan sevgisini bir kez daha kanıtlayacak. Harun'un Bahar'a hisleri zaten belli. Onun bu fedakarlığı ilişkiyi yeni bir boyuta taşıyabilir. Ama acele etmeyin. Yazarlar her zaman sürprizlerle dolu. Harun'un kurtuluşu belki bir bedel gerektirecek. Örneğin şantajcılarla bağlantılı bir sır ortaya çıkabilir. Bu da hikayeyi daha karmaşık hale getirecek. Uras ve Seren'in evlilik krizi ise bölümün sürpriz paketlerinden. Bu çift diziye renk katıyor. Evlilikleri hakkında kesin bir karar verecekler. Boşanma mı, yoksa yeni bir başlangıç mı? Fragmanlarda Uras'ın şaşırtıcı hamlesi ipucu veriyor. Belki Seren'e bir ultimatom verecek. Ya da tam tersi Seren'in beklenmedik bir tavrı Uras'ı köşeye sıkıştıracak. Bu karar herkesi etkileyecek. Özellikle Bahar'ı. Uras'ın ailesindeki yeri önemli. Onun yaptıkları şok etkisi yaratacak. Düşünün Uras ani bir şekilde Seren'i terk etse veya tam aksine evliliği kurtarmak için büyük bir jest yapsa. Bu jest belki bir yüzük sahnesiyle taçlanacak. Seren'in duygusal patlaması izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Çiftin diyalogları her zaman keskin. Bu bölümde de bol bol tartışma göreceğiz. Uras'ın kararlılığı Seren'i değiştirecek mi yoksa tam tersi mi? Bu soru izleyicileri yorumlara boğacak. Sosyal medyada zaten tahminler uçuşuyor. Bazıları ayrılık diyor, bazıları barışma. Gerçek ne olursa olsun bu hikaye dizinin aile dinamiklerini sarsacak. Evren'in Naz'ı eve alması ise romantik cephede fırtına koparacak. Evren ve Bahar arasındaki ilişki zaten inişli çıkışlı. Bu hamle Bahar'ı yaralayacak. Evren'in içinde Naz ve bebeğe karşı şüpheler oluşması doğal. Önceki bölümlerde Naz'ın sırları yüzeye çıkmıştı. Bebeğin gerçek babası kim sorusu hala havada. Evren'in bu şüpheleri Naz'la yüzleşmesine yol açacak. Belki bir tartışma sahnesi göreceğiz. Evren'in öfkesi patlayacak ve Naz gözyaşlarına boğulacak. Bu sahneler dizinin klasik unsurları. Ama bu sefer daha derin. Evren'in Bahar'a dönme isteği artacak. Ancak Harun'un varlığı işleri karıştıracak. Üçgen aşk mı oluşuyor? Evren Bahar'ı geri kazanmak için ne yapacak? Belki bir özür mektubu veya beklenmedik bir ziyaret. Bahar'ın kalbi ise karışık. Minnet duygusu ile aşk arasında sıkışacak. Bu kısım izleyicileri en çok bölecek. Evren sevenler Harun'u suçlayacak, Harun sevenler ise Evren'i. Yazarların bu dengeyi nasıl kuracağı merak konusu. Şimdi gelelim tahminlere. Bölümün ana teması şantajın sonuçları olacak. Umay ve Parla'nın sırrı patlayacak. Belki şantajcılar bir video yayınlayacak veya para talep edecek.
Bahar bu noktada polise gidecek. Ama kızlarının isteğiyle vazgeçip kendi başına harekete geçecek. Bu karar onu tehlikeye atacak. Düşünün, Bahar tek başına şantajcılarla görüşse. Bir kovalamaca sahnesi olabilir. Ya da Rengin'in yardımıyla bir tuzak kurulsun. Umay'ın doğum günü ise dönüm noktası. Bu kutlama mutlu başlamalı. Aile bir araya gelecek, hediyeler, pasta, şarkılar. Ama gece yarısı bir telefonla her şey değişecek. Belki şantajcılar doğum günü partisine sızacak. Veya Umay bir mektup alacak. Bu olay dengeleri sarsacak. Harun'un hastaneden çıkışı doğum günüyle çakışabilir. Onun gelişi Bahar'ı duygulandıracak. Evren ise dışarıda kıskançlıkla izleyecek. Uras ve Seren'in kararı burada açıklanacak. Belki boşanma evraklarını masaya koyacaklar. Uras'ın şaşırtıcı hamlesi Seren'i affetmek olabilir. Veya tam tersi Seren hamile olduğunu söyleyecek. Bu twist hikayeyi uzatır. Naz'ın sırrı da açığa çıkacak. Bebeğin babasının Evren olmadığı anlaşılacak. Bu Evren'i çökertecek. Şüpheleri haklı çıkınca Naz'la bağlarını koparacak. Bahar'a koşacak ama geç mi kalacak? Harun'un iyileşmesi Bahar'ı ona bağlayacak. Belki bir öpücük sahnesi göreceğiz. Ama acele etmeyin. Yazarlar finali açık bırakır. Analiz kısmına geçersek dizinin gücü karakter gelişiminde. Bahar'ın anneliği her bölümde evriliyor. Bu bölümde korumacı yanını göreceğiz. Ama adalet arayışı onu gri alana sürükleyecek. Bu etik ikilem izleyiciyi düşündürecek. Harun'un kahramanlığı ise erkeklik rollerini sorgulatıyor. Fedakarlık mı yoksa manipülasyon mu? İzleyiciler yorumlarda bunu tartışacak. Uras ve Seren'in evliliği modern ilişki sorunlarını yansıtıyor. Kararlar ve sonuçları gerçek hayattan. Evren'in şüpheleri ise güven temalı. Naz'ın yalanları diziye gerilim katıyor. Bebek motifi aile kavramını güçlendiriyor. Umay ve Parla'nın gençliği ise ergenlik sorunlarını işliyor. Şantaj gibi güncel bir konuyla genç izleyiciyi yakalıyor. Fragmanlardaki ipuçları ustaca. "Sen bunu söylersen barışabilirler" repliği Bahar ve Evren'e işaret ediyor. Belki Harun bir sır paylaşacak veya Seren Uras'ı ikna edecek. Doğum günü sahnesi duygusal zirve. Mutluluktan kaosa geçiş klasik dizi tekniği. Bu sarsıntı sonraki bölümleri etkileyecek. Belki bir intikam arcı başlayacak. Tahminlerime devam edeyim, bölümün açılışı hastaneyle başlayacak. Harun'un nabzı düzensiz, Bahar dua edecek, doktor hayatta kalacak diyecek. Bu rahatlama kısa sürecek. Umay ve Parla evde fısıldaşacak. Şantaj mesajı gelecek. Parayı getir yoksa videoyu yayınlarız. Kızlar panikleyecek. Bahar yakalayacak. Gerçeği öğrenecek. Neden söylemediniz diye bağıracak. Gözyaşları sel olacak. Rengin araya girecek. Polise gidelim diyecek. Ama Bahar, ben hallederim diyecek. Bahar dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça